Herkese merhabalar. Bugün Hyundai İnanlar Plaza'dayız ve arkamdaki Kona Elektriği inceleyeceğiz. Aslında Kona Elektrik ilk çıktığında Türkiye'de ilk olarak bir ön inceleme yayınlamıştım. Ama orada herhangi bir detaydan bahsetmemiştik. Sadece visual dediğimiz görsel olarak bir incelemeydi. Bugün detaylardan da bahsedeceğiz. 111 kW'lık bir elektrik motoruna sahip Kona Elektrik. Hadi gelin önce tasarım detaylarıyla başlayalım ama öncesinde videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda bizi Instagram'dan takip ederseniz de bu tarz otomobillerin kanalımızda olacağını daha önceden haberdar olabilirsiniz. Hadi yine şimdi tasarımla başlayalım. Kona aslında zaten içten yanmalı versiyonunda da çok şık bir otomobildi. Elektrik versiyonunda da biraz arazi eklentilerinden arındı, biraz daha şehirli SUV'una döndü. Ama elektrik motoruyla güzel bir hava katıyor. Çok cazip bir fiyata şu an alabiliyorsunuz. 1 milyon 399 bin liralık bir fiyata elektrikli bir B SUV alabiliyorsunuz. Bu anlamda Kona Elektrik oldukça insanı kendine çekiyor. Tasarımına başlayalım. Önde led farlarımız yer alıyorlar. Burada ben hani incelemede de söylemiştim. Benim aklımda bir şüphe. Şimdi ben bu arabayı buraya park ettim. Buradan da bir tane Tofaş, bir tane X bir araba çıkıyor park yerinden. Ya da buradan gelip giriyor. Girerken de oraya bir tıklıyor.
Far kırıldı.
Hani bu Hyundai ile alakalı bir şey değil.
Eyvah.
Bizim otomobil kullanma şeklimizle alakalı ama bu fara değdi. Ne olacak? Araştırdım. Bu farın camı normalden daha sağlammış. Hani minimal darbelere karşı daha dayanıklı hale getirilerek üretiliyormuş. Böyle birkaç bilgiye ulaştım yabancı kaynaklarda. O yüzden biraz aklımdaki soru işaretleri de sildi. Ama hala köşede far tasarımından biraz o tarz şeylerim var. Soru işaretlerim var. Ama burada Seamless Horizon adını da koymuşlar buraya. Baştan sona imza niteliğindeki bir LED aydınlatma yer alıyor burada. Gerçekten diyorsunuz ki evet, karşıdan bir Hyundai geliyor.
Arabanın ağzı.
Algılıyorsunuz. Staria, Kona, onlarda da Staria'da boydan boya elit pakette var. Diyorsunuz yani bir Hyundai geliyor. Kona olduğu zaten belli oluyor. Aşağıda yurt dışı versiyonlarda, dolu paketlerde, progresiflerde burada LED aydınlatmalar oluyordu. Bu araba Advanced donanım. Aslında içten yanmalı Kona'ya göre birkaç donanım eksiği var. Ama fiyatın uygun tutulabilmesi için birkaç şeyden feragat etmeniz gerekiyor. Burada benim asimetrik bulduğum ama sola yakın koyulan bir şarj yuvası var. Hani bunun bir avantajı, arabayı park ettiğin şarj istasyonu soldaysa yakın, evet. Ama arabayı park ettiğin sağdakinden şarj edeceksen Ya da ortadan şarj edeceksen solda kalıyor.
<laughs>
Ama genelde hani şarj istasyonlarının yapısını düşününce mesela Tesla Supercharger'lar park ettiğin zaman sağında da solunda da olabiliyor. Ama Trugo'ları düşünüyorum, ortada duruyor. E-şarjlar ortada duruyor. Geri geri park edemezsin şarj istasyonları. Bu tarafta duruyor. Sen geri geri park ettin diyelim, uzak kalıyor. Burundan girmen gerekiyor. Farklı düşünce ben ortada olmasını tercih ederdim. Ama burada da kötü mü? Değil. Alışıyorsun bir yerden sonra. Yan tasarıma doğru dönelim. Beyaz renkte bu arada çok yakışmış bu araca. Benim incelediğim mavi rengindeydi. O da güzeldi. Yanda tabii elektrikli olduğu için düz aerodinamik yapıya uygun tasarlanmış jantlarımız yer alıyor. 17 inç çapında 215 60 17 ebatlı lastiklerimiz var. Lastiklerin üzerindeki ibareden de görebildiğiniz gibi EV, elektrikli araçlara özel bir lastik. Yanda anahtarsız giriş ve çalıştırma yer alıyor tabii ki. Kapılarda şurada bir hareketle buraya biraz daha farklılık katmışlar. Abisi sonu biraz andırmıyor normalde. Diğer Kona'daki o renkli arazi eklentileri yer almıyor içten yanmalı Kona'daki gibi. Burada elektrik versiyonu da biraz daha yalın. Önceki nesil Kona elektrik de böyleydi aslında. Arazi parçalarını arındırmıştı. Asıl farklılık arkadan, gel arkaya. Bu aracın arkasına baktığınızda arkada yine Hyundai'nin elektrikli modellerinde gördüğünüz o kübik formlar diğer Kona'dan burayı ayırıyor. Burada da küp şeklinde aydınlatmalarımız yer alıyor. Şimdi mesela bu arabanın diğer Kona'dan farkı elektrikli bagaj yok. Yani elektrikli bagaj alamıyorsunuz. Progresif paket olsaydı yurt dışında yer alan onda oluyordu. Türkiye'de satılan Advanced pakette bu tarz eklentiler farklı. Mesela içeride söyleyeceğim, elektrikli koltuk da yok mesela. Hani içten yanmalı Kona'da var, bunda yok. Böyle şeylerle biraz fiyat aşağı çekilmiş. Ama dediğim gibi 1.400.000 lira elektrikli bir B SUV gerçekten cazip. Bagaj rafımızı iki katmanlı olarak kullanabiliyorsunuz. Altında da şöyle bir göz daha yer alıyor. Gayet güzel. Bagaj hacmimiz sağdan sola doğru ekranda yazsın. Bagajın solunda ve sağında herhangi bir şey yok. Bagajın sağında ve solunda herhangi bir şey yok. Oyuklar var sağda solda ve burada bir led aydınlatma yer alıyor. Bagaj plastiklerin kalitesi de B sınıfı için gayet yeterli. Dediğim gibi burada elektrikli bagaj olsaydı güzel olurdu ama mesela belki retrofit olarak yapılabilir. Sonradan donanım ekleme şekliyle yapılabilir. Geri görüş kameramız yer alıyor. Onu da göster orada ve içeriye doğru geçelim.
Bembeyaz içi.
Evet. Şimdi Kona deyince benim aklıma hep o ferah, açık renk iç döşemesi geliyor. Ve alçak konsolu. Baktığın zaman zaten görüyorsun her taraf beyaz. Burası sert plastik. Burası yumuşak, burası sert. İşte burası yumuşak olsaydı hoş olabilirdi. Burası yine sert. Dört cam otomatiğimiz, katlama aynalarımız burada yer alıyor. Kapı içi gözlerin boyutu gayet yeterli. Güzel, şık. İçeri baktığınız zaman İçeri doğru baktığın zaman yine o açık renk döşemeleri görüyorsun ama burada kumaş koltuklar var.
Abi ne yapıyorsun, o nasıl geliş?
Deri koltuk ve elektrikli koltuk yer almıyor. Dediğim gibi fiyatı uygun tutmak için, %10 ÖTV'de kalmak için bazı donanımlardan feragat edilmiş. İçeri geçelim, bir de iç mekanını anlatalım istersen. Kontağımı açtım. Cam tavanımız yer alıyor. Perdesi elektrikli. Gayet güzel. Ama hava güneşli. Şimdi açmayayım onu.
Açınca güzel esiyordu lan.
İlk önce gördüğünüz gibi harita açıldı ve burada şarj istasyonu gösterdi bir tane. Şu klimayı kapatalım. Ekran Tucson'la aynı. Yeni Tucson'la arayüz olarak. Buradan gördüğünüz gibi pek çok ayarı da yapabiliyorsunuz. Burada elektrikli araç modunun pek çok ayarını da yapabiliyorsunuz. Plug and charge, duruş modu, yani kamp modu gibi ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ekran arayüzü güzel, hızı güzel, çalışma şekli güzel. Gayet netliği de güzel. Ekranı çok beğendim. Bu ekran da yine aynı şekilde buradan pek çok şeyi değiştirebiliyorsunuz. 500 kilometrede araba, 15.4 kWh bir tüketimi var. Gayet güzel veriler bunlar. %31 şarjı var. Bana diyor ki şurada diyordu. Nerede diyordu? 113 kilometre daha gidersin diyor. Yani 3 katını alsak 350-400 kilometre civarı bir menzili oluyor. Ekranlarımızda da burada haritayı ve sürüş asistanlarını görebiliyoruz. 3 kollu bir direksiyonumuz var. Bu direksiyonun alt kısımları böyle çıkıntılı. Pedal shift'lerle de rejeneratif frenlemenin dozajını ayarlayabiliyorsunuz. 3 kademesi var. 4. kademede de tek pedallı kullanabiliyorsunuz. iPedal diye geçiyor. Burada benim Kona'da en sevdiğim şey bu. Bu kısmın analog olması. Hani klimanın analog olarak ayarlanması, burada hızlı erişim butonlarının olması geleneksel otomobil havasını güçlendiriyor. Malzeme kalitesi bu arada buralar sert plastik. Her yer sert. Ama birleşimleri falan güzel. Size verdiği hissiyatlar güzel. Torpido gözümüz de yeterli seviyede. Mesela diğer Kona'da koltuk ısıtma, koltuk soğutma, direksiyon ısıtma vardı. Burada yok. Hani dediğim donanımdan biraz kısılmış ama elektrikli otomobil. Hani bu araba nasıl bir araba biliyor musunuz? Uygun fiyata elektrikli otomobil hissiyatını elde ederek kaliteli bir araba kullanmak isteyenlerin arabası. Buradan sürüş modlarını değiştirebiliyoruz. Kar modumuz, sport, eco ve normal modlarımız yer alıyor. Burada yine Kona'dan, ilk zaten Kona'da görmüştük. Şimdi bütün Hyundai'lerde yavaş yavaş görüyoruz. Hem şarj hem CarPlay hem de ya da şarj fonksiyonları.
Sadece şarj yapınca daha mı hızlı şarj ediyor?
Muhtemelen öyle oluyordur. Ve burada da 12 volt soketi yer alıyor.
Yoksa bir anlamı yok çünkü.
Burada bir oyumuz var. Kablosuz şarj da yok mesela. Normal Kona'dan farklı olarak. Burada iki adet bardaklığımız var. Bunu buradan açıp kapatabiliyoruz.
Bayağı geniş bir göz burası. Şöyle de kullanabiliyorsunuz. Şöyle ittirdiğim zaman burayı bir göz olarak kullanabiliyorum. Burada bir kol dayaması var. Bir rafı var. Altında da bir gözü var. Bayağı geniş burası. Güzel o anlamda. Hani kullanışlılık detayları olarak bayağı bir eklenti var. Yukarıda güneşliklerimizde makyaj aynalarında ışık Hyundai'den alıştığımız şekilde aç kapa şeklinde güzel olması iyi. Bazı otomobillerde olmuyor. Şimdi arkaya geçelim, bir de arka yaşam alanına bakalım. Kendime güzel bir pozisyon elde ettim ben. Bir de arka yaşam alanı nasılmış ona bakalım. Kona elektriğin arkasına geçtim. Kapıyı kapatmayacağım, çok sıcak. Baş mesafesi olarak böyle bir karışa yakın bir baş mesafesi var. Boyum 1.76. Diz mesafesi olarak da şöyle açık 5 parmağım giriyor. Kapı üstleri önle aynı. Buralar yumuşak, buralar sert. Geri kalan her yer sert. Ortada bir kol dayaması var. İçinde iki adet bardaklığı var ama bu kumaş koltuğun bir güzelliği de bu kol dayama burada sert çıkıntı yapmıyor derilerdeki gibi. Ortada iki adet Type-C çıkış ve havalandırma üfleçleri yer alıyor. Ve ortada bir şaft tüneli olmadığı için ortaya da üçüncü yolcu rahatlıkla oturabilir. Genel olarak anlatacaklarım böyleydi. Arkanın genel bakışa da bakalım. Evet, Kona Elektriğin direksiyonundayız şu an. Biraz kısacağım sadece. Sabit çekimi izlemiştiniz zaten. Şu anda direksiyon başına geçtik. Bu araç 156 beygir güç üretiyor. Buna tekabül eden bir elektrik gücü var. Şimdi sürüş deneyimlerinden bahsedeceğiz. Tabii donanım detaylarını vesaire anlattık zaten size. Bu biraz daha sürüş odaklı olacak. Şöyle yola doğru çıkıyorum. Tabii elektrikli bir otomobil. Aslında yani ilk söyleyeceğim şey şu olacak. Aslında baktığınız zaman güç olarak değerler yani standart bir 1.5 TSI ya da Hyundai'nin 1.6 turbo benzinli motoruna eşdeğer güç aslında verdiği güç. Ama burada tabii elektrikte bir aktarma kaybı olmadığı için daha direkt bir hızlanma elde edebiliyorsunuz. Aynalarımı bir ayarlayayım. Mesela ben bakışımı yoldan kaçırdım. Bana burada göz işareti yanıp sönüyor. Diyor ki hani yola bak, dikkatini yola ver. Önümdeki radardan algılıyor bunu. Bu araç 48 kW'lık bir elektrik bataryasına sahip. Yani yaklaşık olarak 370 kilometre civarında bir menzil veriyor.
Direksiyon arkasındaki kulakçıklar vasıtasıyla da rejeneratif frenlemenin gücünü ayarlayabiliyorsunuz. Ve tek pedal olarak, iPedal olarak da kullanabiliyorsunuz bu aracı. Bu da tabii güzel. Bakın mesela bıraktığın zaman ciddi manada bir fren yapıyor. Ben level 2 yapacağım. Ortalama bir değerde kullanacağım. Şu an %80 şarjla bana 240 kilometre bir menzil veriyor. Çünkü klimam son seviyede açık ve bu araç test aracı, kısa mesafe kullanılan bir araç. Sürüş sonunda size ben verisini söyleyeceğim. Bu 19.8 kW gösteriyor. Son sıfırlamadan beri 612 kilometre yapmış ve 15.7 kW gösteriyor değerini. Şehir içinde kullanıcılarının yorumlarından okuduğum kadarıyla bu araba 12-13 civarında yakıyor. Çok dikkatli kullanırsanız, ama normal kullanırsanız 15 civarında tüketiyor. Bu da gayet güzel bir değer aslında. Bu arada tabii viraj dönüyoruz. Bozukluklardan geçiyoruz. Şuradan da bir zıplayacağız şimdi. Konfor olarak gerçekten güzel. B SUV segmenti içinde Kona'nın normal versiyonu da çok güzeldi zaten. Elektrikli versiyonu da yine aynı şekilde konfor olarak gayet iyi. Sizi çok üzmüyor. Mesela kırmızı ışık var ileride. Ben şu an 3. seviye rejene aldım, rejeneratif frenlememi. Hafif hafif gazı bırakıyorum. Araba yavaşlıyor. Gazı ayarlayarak kullanabiliyorsunuz. Biraz elektrikli otomobil tecrübeniz varsa bu tek pedal kullanma olayına çok çabuk aşina olabiliyorsunuz. Hani ben günlükte aslında elektrikli araç kullanmıyorum ama çok fazla elektrikli otomobil deneyimledim. Bunun sonucunda artık daha nasıl diyeyim, adaptif olarak kullanabiliyorum bu tek pedal olayını. Bakın mesela hani frensiz durma noktasına kadar geliyor. Hatta frensiz duruyor da gördüğünüz gibi. Tek pedalla arabayı kullanabiliyorsunuz. Bunun avantajı şurada kendini gösteriyor. Fren ömrünüz çok uzun oluyor. Gerçekten fren olarak elektrikli otomobillerin frenleri bitmiyor. Şimdi performans olarak da birazdan bahsedeceğim. Şu ışık benim biliyorsunuz böyle ara hızlanmadan kalkma ışığım. Spor modu alırız. Çünkü elektrikli otomobillerde spor, eko, konfor arasında çok fazla değişiyor. Sporu aldım şu an. Bu ışık biz geçene kadar kırmızıya dönmezse dönmedi. Şöyle yapıştırdım. ESP şu an kesiyor. Önden çeker zaten. Forklift'i de yemeyelim. Gördüğünüz gibi gayet hızlı bir şekilde araya girdim. Elektrikli otomobillerin tabii konforu diyorum, performansı çok iyi. Ama bunun amacı aslında elektriklinin performans değil. Biraz daha şehir içinde ekonomik kullanım. Özellikle bakın şerit takip direksiyona müdahale ediyor. Öndeki arabaya göre ayarlıyor bizi. Eğer evden şarj imkanınız da varsa şehir içinde elektrikli otomobiller gerçekten çok ekonomik oluyorlar. Mesela 15 kW tükettiğini düşünelim. Elektriğin kilovatı da şu an yüksek tarifede 2-2,5 lira civarında. Hadi 2,5 lira diyelim. 15 ile 2,5'u çarptığın zaman 45 kuruş civarında bir rakam çıkıyor. Ki bu çok komik bir değer. Evden şarjla Böyle bir kullanım ve araba hani konforlu, donanımlı, performansı yerinde. Bakın hani normal gaza basıyorum yola dahil olmak için gayet seri bir şekilde trafiğe dahil oluyorum. Tabi burada şöyle bir durum var. Kona elektrikte diğer Kona'ya göre birkaç donanım eksiği var. Mesela normal Kona'da koltuk ısıtma, koltuk soğutma, direksiyon ısıtma alabiliyordunuz. Burada onlar yok. Ama tabii hani burada elektrikli bir otomobili 1 milyon 400 bin lira gibi bir fiyata satabilmek için bazı şeylerden feragat etmeniz gerekiyor. 1 milyon 400 bin lira da B sınıfı elektrikli bir otomobil için bence çok rekabetçi bir fiyat, çok mantıklı bir fiyat. Kesinlikle tercih edilebilir. Zaten çağ biliyorsunuz elektriğe doğru gidiyor. Bu arada şu an 80'le falan gidiyorum. Adaptif hız sabitleyicimiz de var. Açtım. Mesafeyi de 2 yaptım. Hızı da öndekine göre ayarlıyorum. Öngörülmüş otomatik mesela. Hız tabela tanıma az önce 80 tabelasını gördü. Diyor ki 80'e ayarladığın zaman diyor ki öngörülmüş hız sınırı 80. İstersen 80'i geçmeyebilirim. Ben arttırdığımda arttırmaya devam ediyor. Mesela trafik yavaşlıyor. Bizi de kendi yavaşlatıyor. Mesafem 1'de şu an. Trafik hızlanınca da biz de yine seyir hızlarına doğru hızlanıyoruz. Tabii adaptif hız sabitleyicinin yanı sıra bu arabada şerit takip de var ve sıkışık trafikte gerçekten bayağı kolaylık sağlıyor. Tucson videosunda görmüştünüz zaten, trafik aşırı tıkalıydı. Ona rağmen hani biz böyle ekran anlattık orada. Araba kendi kendine gitti, durdu, yavaşladı vesaire. Bu arada asistanları da önümde görebiliyorum. Önümdeki arabayı da görmüş mesela. Şimdi adaptif hız sabitleyiciyi kapattım. Bu virajı döneceğiz. Burada ben böyle Tucson'la 65'te döndük. Biraz ıslaktı. Şerit takip de müdahale etmişti. Şerit takibi de kapattım. Basıyorum. Viraj içinde hızlanması çok zevkli elektriklilerle. Çünkü piller aşağıda ve ağırlık merkezi çok aşağıda oluyor elektrikli otomobillerin. O yüzden yol tutuşu olarak elektrikli otomobiller gerçekten zevkli oluyorlar. Bu arada yalıtım olarak da şunu söyleyeyim. 90'lara falan da çıktık. Baktığınız zaman hani bir motor olmadığı için motor sesi vesaire yok. Yol sesi bekliyoruz elektrikli araçlarda. O kadar fazla yol sesi yok. Hani bu araba gerçekten Avrupa otomobili gibi hissettirdi bana yalıtım olarak. Uzak doğular biraz yol sesi anlamında zayıftır. Burada çok o yok. Hyundai araba modellerinde ben bunu seviyorum. Tucson da öyleydi. Çok fazla sesli çalışmıyorlar. Bu arada 30'la geçtik o kasisi. Yine söyleyeceğim. Süspansiyonlar çok sessiz çalışıyor ve absorpsiyon da gayet güzel. Şuna ne yapacağına bir şeridine karar verirse seviniriz. Evet.
Yani mesela kavşakta dönerken vesaire, yani arabanın gövde salınımı çok fazla yok. SUV karakterde olmasına rağmen güzel. Bu arada ekranları falan anlatmıştım ama bu yeni ekran tasarımı da gayet şık. Temalarını falan ekran üzerinden değiştirebiliyorsunuz zaten. Ama düzensizlikler falan arabada çok rahatsız, hiç rahatsız etmiyor hatta sizi ufak düzensizlikler. Tabii B SUV olduğunu hissediyorsun. Hafif bir sertlik oluyor. Ama yine diğer rakiplerinden daha iyi. Oturuş pozisyonu da yüksek. Mesela virajın içinde yine 55 ile girdim. 60 ile girdim. Biraz arkadan geliyor. Böyle 60-65 civarı hafif bıraktı ama bugün 40 derece sıcaklık var.
Sarı.
Düzensizlikten geçtik.
Güzel.
Mesela düzensizliklerden geçtik, viraj döndük vesaire. Ha, tabii bir Ioniq 6'daki yol tutuşu bekleyemezsiniz. O araba yere yakın bir araba. Bu SUV. Ama hani benim beklediğimden daha iyi döndü orayı. Açıkçası onu söyleyeyim. Çünkü B SUV'larda çok fazla performans odaklı kullanımda insanı tatmin etmeyebiliyor bazen. Hani yol tutuşu olarak vesaire olsun. Burada gerçekten beğendim. Tüketimde 18.6 kW. Klima açık. Hiç esirgemedim. Gayet bas, çek, gazla o tarz kullandık. Ve kısa bir mesafede kullandık. 18.2 tüketiyor. Dediğim gibi 15-16 civarı bu arabayla normal kullanımda elde edersiniz. Çok sakin kullanırsanız belki şeye düşürebilirsiniz böyle 12-13 falan. Ama dediğim gibi onun için baya baya bir sakin kullanmanız lazım. Genel olarak ben Kona Elektriği beğendim. Zaten önceki neslinde kullanmıştık. Onu da beğenmiştim. Hyundai gerçekten belli bir fiyat skalasında araba baktığınız zaman hep karşınıza çıkan modellerle aklınızı çeliyor. Burada da 1 milyon 400 bin lira gibi bir rakama B SUV ısı pompalı bir elektrikli otomobil alıyor olmanız gerçekten güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve Instagram hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.